Fecr Suresi 13-20. İnsan başına geleni hemen Allah'la yorumlar. Verilince Rabbim bana ikram etti der. Alınınca Rabbim beni ihmal etti der. Kur'an burada durdurur ve gerçeği yüzümüze söyler. Şimdi Fecr Suresinin 13'ten 20'ye kadar olan ayetlerini birlikte okuyalım. Arapça ayetler 13. فصب عليهم ربك سوط عذاب 14. إن ربك لبالمرصاد 15. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. 16. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. 17. كلا بل لا تكرمون اليتيم. 18. ولا تحاضون على طعام المسكين. 19. وتأكلون التراث أكلا لما. 20. وتحبون المال حبا جما. Türkçe mealler 13. Bu yüzden Rabbin üzerlerine azap kamçısını yağdırdı. 14. Muhakkak ki Rabbin gözetlemededir. 15. Fakat insan, Rabbi ne zaman kendisini sınayıp cömertçe onu nimetlendirirse, Rabbim bana cömerttir der. 16. Fakat ne zaman onu sınayıp rızkını daraltırsa, Rabbim beni ihmal etti der. 17. Hayır. Bilakis yetime ikramda bulunmuyorsunuz. 18. Miskini doyurmak için birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. 19. Mirası haksızca yiyorsunuz. 20. Malı yığarcasına çok seviyorsunuz. Açıklamalar 13-14. Ayetler. Helak gelişi güzel değildir. Azap bir kamçı gibi gelir. Çünkü Allah her şeyi gözetler. Zulüm kayıt altındadır. 15-16. Ayetler. İnsan büyük bir yanılgı içindedir. Nimet ama Allah memnun, darlık Allah terk etti zanneder. Oysa her ikisi de imtihandır. 17. Ayet sorun fakirlik değil, sorun yetimi görmezden gelmektir. Yetim sahipsiz değildir. Allah'ın emanetidir. 18. Ayet sadece doyurmamak değil, teşvik etmemek de suçtur. Toplumsal duyarsızlık eleştiriliyor. 19. Ayet miras bir hak değil, emanettir. Hırsla yemek ahlaki çöküştür. 20. Ayet mal sevilir ama yığılırsa put olur. Kalbe giren mal insanı körleştirir. Allah burada geçmiş kavimleri değil, bugünkü insanı anlatır. İmtihan sadece açlıkla değil, bollukla da olur. Kur'an bu ayetleri başkalarını suçlayalım diye indirmedi. Kendimizi fark edelim diye indirdi. Yetimi görmeden, miskini düşünmeden, malı sorgulamadan kurtuluş olmaz. En doğrusunu Allah bilir.